Merhaba arkadaşlar. Doruk'la bugün park gördük yolda. Oraya çıkacağız. Bakalım ne, nasıl, ne var parkta? Sen neredesin Doruk? Göremiyorum seni. Aa Doruk. Ay, aman tanrım. Bekle beni, geliyorum Doruk. Evet arkadaşlar, bakın çok güzel bir park gördük. Oraya doğru gidiyoruz. Bakalım Doruk'la. Bekle beni ama. Ama tek başına çıkma, tek başına çıkma. Bak kelebek var, gördün mü Doruk yanında? Kelebeği gördün mü? Doruk, kelebeği görüyor musun? Gel. Gel gel bakalım ne varmış bu parkta, ben çok merak ediyorum. Yavaş yürü, tamam mı? Terleme, hastasın biraz, tamam mı oğlum?
Bak bebek var.
Aa, evet.
Hadi Doruk koşalım mı?
Hayır, koşturma koşturma.
Hadi gel Doruk.
Koşturma çocuğu, dikkat et. Heyecanla biz bir park gördük. Oraya doğru gidiyoruz. Aa evet. Ay düştün mü Doruk? Evet, mavi park gördük ya. Her şey mavi galiba. Evet, çok güzelmiş bu park. Parka yetişmek üzereyiz arkadaşlar. <laughs> Koşmadan oğlum, koşmadan. Biraz tepede yorulduk. Değil mi Doruk? Park tepede. Çok güzel bir park ya. Ay nefes nefese kaldık. Doruk çok yoruldum ben. Sen yoruldun mu? Evet arkadaşlar, Doruk da yoruldu. Ve sonunda parka yetiştik.
Koş Doruk. Bak ne kadar güzelmiş.
Ne kadar güzelmiş bu park. Harika. Aa neler varmış Doruk, gördün mü? Gel buraya Doruk. Ay. Doruk gel. Gel, bu balıklar neymiş, gel. Çok güzelmiş bu balıklar. Gel bakalım. Evet arkadaşlar, parkımız çok güzel bir park keşfettik biz. Evet, Doruk şimdi tırmanıyor. Ve kaydıraktan kayacak. Çıkabilecek misin Doruk? Çok merak ediyorum. Dikkat et oğlum. Evet arkadaşlar, Doruk tırmandı ve şimdi mavi kaydıraktan kayacak. Dikkat et Doruk, tamam mı? Olsun, kalsın. Evet Doruk şimdi kaydıraktan, kaydıraktan kayacak. Ayakkabısını düzelt abisi, acele et. Hayır hayır, düzelt düzelt. Evet Doruk şimdi kaydıraktan, mavi kaydıraktan kayıyor. Ve kaydı. Tekrar mı çıkacaksın? Tekrar çık.
Ben yüksekten kay Doruk. Yüksek kaydırak.
Çık buradan çıkılır Doruk.
Hayır, oradan çıkılmıyor.
Orada bir tane de parkur var. Gel birlikte yapalım.
Hayır hayır çıkıp o parkurdan çıkamaz.
Hadi gel.
Düşer. Gel buradan çıkalım Doruk. Aa, burada demir var. Gel bakalım gel.
Gel Doruk çık bakalım.
Gel.
Hop.
İplerden oradan geçemez Efe.
Çık bakalım. Bekle beni Doruk.
Hayır hayır oradan çıkamaz.
Birlikte. Bak burası parkur.
Hayır, o sizi kaldırmayabilir Efe. Kaldırmayabilir. Doruk buradan kaymak istiyor. Evet abisi kay sen Doruk buradan. Kay ve sonra başka yerlere bakalım. Hadi gel. Gel bu sefer iplerden tırmanalım. Koş koş koş. Koş Doruk. Koş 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 koş. Bak ipler var. Diğer tarafa gidelim. Gel. Buradan çıkamazsın sen. Burası sana göre değil. Evet arkadaşlar, Doruk buradan çıkamaz ama şuradan tırmanabilir sanırım. Şuradan gel Doruk buradan.
Doruk bak ben diğer taraftan geldim.
Gel. Şuradan.
Gel buradan çık.
Evet Doruk buradan tırmanabilir. Oradan da tırmanamazsın oğlum. Oradan tamam. Tırman oradan bakalım. Hadi abi seni bekleyecek orada.
Yukarıdayım ben, yavaş yavaş gel.
Gel hadi çık.
Yok yok gelmeyeceğim.
Vaz mı geçtin? Gel o zaman balık var. Balığa binelim mi? Bak balıkta sallanalım. Gel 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 koş, balık varmış. Bak balık. Gördün mü balığı? Mavi renkli bir balık var. Evet iki tane balık varmış. Evet orada bir tane de gemi gördüm Doruk ben. Ne kadar güzel bir gemi de varmış ya. Evet otur. Otur içine. Otur oğlum otur. Gel abi de oturacak. Bak gel. İçinde oturup şöyle sallanıyorsun. Bak çok güzelmiş ya. Niye binmedin? Doruk gemiye doğru gidiyor. Gemide ne var? Yine kaydırak mı varmış orada?
Yere basarak.
İplerden çıkamaz Doruk.
Buradan çık. Hadi Doruk yürü.
Dikkat edin.
Bak buraları tutup tutup çık hadi. Aferin, ben seni tutuyorum.
Evet Doruk tırmanıyor gemiye doğru. Çok güzel bir gemi.
Hadi. Hadi Doruk.
Harika bir gemi. Gemiyi, gemiyi şeye dönüştürmüşler.
Çıkabilir misin? Beni bekle.
Kaydırağa. Doruk gel kaydırağa.
Geliyorum.
Gel oğlum.
Hayır değil.
Tamam abisi de beraber çıksın. Hadi Doruk gel kaydırağa, bekliyorum sizi. Aa kırıkmış çocuklar biri. Birinden biniyorsunuz. Birinden kayın. Evet oraya, oraya binmiyorsun. Vay <laughs> çok hızlı kaydı.
Burası kırmızı.
Kanadı mı? Yok kanamaz ya. Bu gemi çok güzelmiş. Gördünüz mü ne kadar güzel bir gemiden kaydırak yapmışlar. Evet çok güzelmiş. Şurada da ne var? O da mı kaydırak? O da tünel gibi ama ondan kim çıkabilir? Biraz korkunç bir şey. Çok zor bir... Evet.
Gel gel gel. Aferin Doruk, hadi gel gel.
Çıktı mı? Evet Doruk tırmandı.
Yo.
Tek başına tırmandı. Abisiyle tırmandı. Çok güzel. Ah harika. Arkadaşlar bakın ne kadar güzel bu gemi. Gemiyi kaydıraktan evet kaydırağa dönüştürmüşler.
Hadi gel Doruk, hadi gel.
Çok beğendim bu parkı ben Doruk. Beğendin mi sen? Dikkat et.
Hadi sen. Bak.
Oo, dikkat, niye kötü kayıyorsun oğlum buradan? Dikkat et. Ayağı eli çarptı.
Salıncaktan sallanalım mı?
Şurada biraz hayır tahterevalliye binelim bakın.
Aa, ama diyenler var.
Doruk attan tahterevalli yapmışlar. Çok güzel. Evet, boynuzları var. Tutun orada. Evet. Koy ayaklarını oraya Doruk. Bak ayaklarını da koyabilirsin. Evet. Dıkı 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 dık. Ay ay tamam, çok salladın. Tamam sen Doruk şimdi abiyi kay şey yapalım. Kaldıralım. Kalk, kalkmıyor mu bu? Sadece bu şekilde zıp zıp gibi. Hmm.
Salıncaktan sallanalım.
Salıncak da var. Evet ben ben sallanacağım Doruk. Bak ben sallanacağım salıncaktan. Sen gelme Doruk. Doruk sen gelme, ben sallanıyorum. Gel. Harika bir salıncak. Doruk gel. Öyle bir kaydırak var ki burada böyle büyük bir tünel gibi yapmışlar. Çok kadar yüksek ki buradan kaymak biraz zor. Evet Doruk kayamaz buradan. Biraz tehlikeli de olabilir. Evet kocaman böyle merdivenler yapmışlar. Bakın çocuklar böyle kocaman bir tahterevalli, yani şey pardon, e, salıncak <laughs> kaydırak için çok farklı bir parkur yapmışlar.
Efendim.
Evet herkes hayır Doruk bu sana göre değil. Sen buradan çıkamazsın. Tehlikeli olabilir. Beğendin mi Doruk bu park? Gel bak şu iplerden çıkabilirsin ama sen tırmanabilirsin. Bak Efe abi çıktı oraya. Ama buradan kayman çok zor Efe. Geri dön. Tehlikeli olabilir. İnemezsin bir daha. İnemezsin Efe. Söyle Efe inemezsin.
Doruk nasıl ineceğim burada? Hadi sen gemide bir gemi, gemiye çık ben.
Ama balığa hiç binmedin Doruk. Gemiyi gemiyi gel bu iplerden çık. Gel çık bu iplerden.
Ama bunlar da zor bu. Bana.
Zor mu? Çıkamazsın sen doğru buradan çıkamazsın. Gel oradan çık tekrar tahtadan çıkalım. Şu parkurdan çıkalım.
Önce Efe buradan, ben de buradan, Efe buradan.
Evet. Doruk şimdi yavaş yavaş evet tutunuyorsun Doruk düşmeden. Biraz tehlikeli olabilir oğlum ayaklarını.
Buradan geçiyorsun, ben de buradan.
Evet dikkat et Doruk tamam mı anneciğim? Dikkatli Doruk tırmanıyor. Evet arkadaşlar Doruk tekrar gemiye binmek istedi. Çok güzel. Ben de çok beğendim bu gemiyi.
Ben geldim buradan bak.
Evet yardım et abisi ona elinden tut.
Sana sürpriz yaptım. Gel. Hadi sen de gel. Burada. Doruk sen gemiyi sür.
Evet arkadaşlar buraya gemiye ben de çıktım ve çok güzelmiş bu gemi. Çok beğendim ben burayı, harika. Manzara da o kadar güzel ki buradan düşersin Doruk. Deniz manzaramız var. Çok güzel. Dağ manzarası.
Çok güzel. Gel gemiyi sürelim mi biz? Gel. Gel gemiyi sür oradan gel. Gemiyi nereden sürecek? Direkt. Hadi Doruk gemiyi sürüyorsun. Hadi. Gemiyi.
Yelkeni açıyorum ben. Hadi.
Evet yelken. Evet gemi gidiyor denize doğru. Gidiyoruz. Woo! <laughs> Güzel mi?
Gelin
Evet kenarlara çok yaklaşma. Tehlikeli olabilir.
Hadi bay bay yapalım mı?
Hadi el sallayın bana oradan beraber.
Bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar.